Nedendir bilmem, çivisi mi kalmamış bu insanların? Usta, nedendir bilmem, vefası mı kalmamış bu insanların? Ah ustam ah, bir bilebilsen şu acılarımı, dertlerimi, ciğer diye bir şey kalmadı. Yürek kebaze oldu usta, ciğerim yanıyor, gözlerim ağlıyor. Duvarlara sırtımı verdim, dosta sırtımı yasladık. Dost düşman çıktı usta. Yare sırtımızı yasladık, yar vefasız çıktı usta. Bir gün olsun şu koskocaman dünyada, ulan dert miydiniz be? Ulan bela mıydınız be? Derman olmayan yaralar açtınız usta. Ulan sabır taşı mıydık be usta? Gencecik ömrümüzü kararttınız be usta. Usta, namussuzlar dünyasında bizim ne işimiz var?